Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Bugün orkide bakımıyla ilgili püf noktalar paylaşacağım. Özellikle yeni çıkan çiçek dallarının bakımı hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle orkidenizde yeni çiçek dalları çıktığında bu dalları mümkün olduğunca az hareket ettirmeye özen gösterin. Bu aşamada dallar oldukça hassastır. Eğer dalların yönlerini değiştirmek isterseniz çiçeğin yönünü değiştirerek yapmalısınız. Dallar büyüyene kadar yön veya şekil vermeye kesinlikle çalışmayınız. Büyüdükten sonra ise dalların dibine bir destek dalı koyarak düzgün bir şekilde büyümesini sağlayabilirsiniz. Orkidede budama işlemine de dikkat etmeniz gerekir. Bazı önemli noktalar var budama ile alakalı. Tüm çiçekleri döküldükten sonra budamayı en son çiçek çıkan yerin altından, boğumun üstünden yapmalısınız. Ancak dal tamamen sarardıysa bu durumda dalı dibinden kesmek en sağlıklı yöntemdir. Bakın şurada daha önceden düzgün bir şekilde kestiğimiz dalların hemen altlarından yeni yeni dallar çıktı. Gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde budamasını yaparsanız yeni yeni dallar çıktığını göreceksiniz. Şuradan da bakın yeni yeni dallar çıktığını görüyorsunuz. Şuradaki de dalımızın ucu biraz tomurcuklandı. Buradan da yeni bir dal çıkacak. Evet, şöyle gösteriyorum. Evet, dallarımız güzel bir şekilde büyümeye devam ediyor. Ancak dal tamamen sarardıysa, bakın şurada bir örnek gösteriyorum. Bu durumda dalı dibinden kesmek en sağlıklı yöntemdir. Bunu dibinden kesmemiz gerekiyor. Şöyle makasla dibinden kesiyorum. Şöyle dibinden. Bunu yaparak taze çiçek dalları gelmesine sebep olabilirsiniz. Evet. Orkide bakımında sabır çok önemli. Evet, bu çiçeklenme döneminde, yeni dal çıkarma döneminde sulama meselesine de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, sulama meselesinde en dikkat edeceğimiz mesele köklere bakarak anlıyoruz susayıp susamadığını. Eğer köklerin saksıdan baktığımızda, saksının içinde köklere baktığımızda yeşilse suya ihtiyacı yok. Gri ise sulamamız gerektiğini anlıyoruz. Ayrıca dış saksı kullanıyorsak da dış saksı biraz geniş olmalı. Evet, kökleri yeşilse suya ihtiyaç duymadıklarını gösterir. Bunu söyledik. Besin takviyesi yapmak da orkidelerinizin sağlıklı büyümesi için önemlidir. Geçen haftalarda yumurta kabuğuyla ilgili bir besin takviyesi yapmıştık. Muz kabuğuyla alakalı bir besin takviyesi yapabilirsiniz.
Patates kabuğuyla bir besin takviyesi yapabilirsiniz. Pirinç suyu ile besin takviyesi yapabilirsiniz. Evet, şöyle gösteriyorum. Bu şekilde bu süreci güzel bir şekilde atlatabilirsiniz. Evet, yeni yeni gelen çiçek dallarını sabırla beklemelisiniz. Kendileri büyümeli ve bunlarla çok oynamayınız. Kırılabilir. Kırılırsa bütün emeğiniz boşa gider. Evet, şöyle yeni yeni gelen dalları tekrar gösteriyorum sizlere. Evet, bugün sizlerle orkide dallarının bakımı ve budaması hakkında detaylı bilgiler paylaşmaya çalıştım. Bu basit adımları takip ederek orkidenizin sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlayabilirsiniz. Başka bir bakım önerisinde görüşmek üzere. Evet, şuradaki orkidemi gösteriyorum. Tek çiçek dalı vardı. Şu anda bir dal daha attı. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.